Cem Bey, o şimdi başlamadan biraz sonra şey yapalım.
İyi, tamam, oldu gibi.
Dur. Buradan alacağım buradan.
Beş, beş dakikamız var.
Şuraya araya geçelim mi muhtarım?
Getirebildim.
Geliyorum.
Kıbleyi tespit etmek için e, kıble e, su terazili pusulamız vardır. Her il için yani e, bir kıble saati vardır. O, o Diyanet İşleri Başkanlığımız takvimlerde bunu tespit etmiştir. Zonguldak ilimizde e, onu çeyrek geçe kıble saati bu uygulamayı yapıyoruz.
Erdoğan direkt
E, güneş e, istikametinden ters tarafa düşen e, e, gölge e, o, o e, şeyi kıbleyi tespit etme hususunda bizim için ilk e, ölçüdür.
Hocam buraya geçebiliyor mu? Burası böyle, bak burası işedir bizim böyle.
E, bu kıble tespiti Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, <clears throat> tespitiyle e, her il, il için e, takvimlerde kıble tespit saati vardır. Saat onu çeyrek geçe yapıyoruz. Vatandaşlarımızı bilgilendirme kabilinden bunu yapıyoruz. Belki e, bilemeyenler vardır. İşte burada e, pusulamız su terazisiyle düzgün bir yere konuluyor. Güneşin karşısına onun gölgesini e, esas alarak o çizgi üzerinden e, e, bize göre e, sağ e, veya sola da olabilir. E, istikamete doksan derecede bir ip geriyoruz. Böylece e, kıble tespit edilmiş oluyor.
Zaman zaman biz denetimlerimizde bu pusulayla birlikte e, bakıyoruz. E, o dediğim şekilde yani e, az bir şeylik varsa bu zarar etmiyor. Ama e, düzeltilmesi icap eden yer var ise onu da mutlaka düzeltiliyor, düzeltiyoruz.